Gerek Bülent Arınç'ın, gerek İhsan Aslan'ın söyledikleri AKP'lilerin büyük bir kısmı tarafından, AKP'nin kuruluş sürecinden itibaren içinde olan kesimler tarafından, kişiler tarafından benimsenen sözler. Ama burada tabii bir cesaret meselesi var. Burada onların söylediği şeylerin değişik değişik açılardan Arınç'ın ve İhsan Aslan'ın söylediklerinin AKP'yi var eden kesimlerden büyük bir kesimin, büyük bir bölümü tarafından benimsendiğini ama yüksek sesle söylenemediğini düşünüyorum ve biliyorum. Ee, burada Bülent Tanış ve İhsan Aslan kendilerinin bu pozisyonda olduklarını, birçok kişinin dile getirmekten çekindiği şeyleri kendilerini pek hala dile getirebileceklerini ve getirmeleri gerektiğini düşündüler ve kamusal alanda bunları dile getirdiler. Birçok kişiden takdir aldılar ama başlarına gelenlerden sonra Bülent Arınç'ın istifası belki de İhsan Aslan'ın disiplin soruşturmasından ne sonuç çıkacak bilmiyorum ama ihraç bile çıkabilir. burada da çok yalnız bırakılacakları belli.